Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere e, fiil çekim eklerinin üçüncüsü olan ek fiilden, diğer adıyla ek eylemden bahsedeceğim. E, ek fiilin biliyorsunuz ki ilk görevi, birinci görevi isimlere gelerek isimleri yüklem yapmasıydı ya da isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmasıydı. İkinci görevi ise fiillere gelmesiydi. E, bizim öncelikle çekimli fiilin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor burada. Çünkü e, tanımında da bu geçecek. Çekimli fiil bir fiilin kip eki almasıdır. Yani fiile baktınız kip eki varsa o fiil bizim için çekimli fiildir. E, kendi içerisinde basit çekimli ve birleşik çekimli fiil diye ikiye ayrılır. Basit çekimli fiil ise bir fiilde bir tane kip eki bulunması, e, bulunmasıdır. Ek eylem burada devreye giriyor e, kendi e, görevi anlamında. Ek eylem, eğer bir fiilde birden fazla kip eki varsa biz orada o ikinci kipe ek fiil, diğer adıyla ek eylem diyeceğiz. Yani basit çekimli fiil birleşik çekimli fiil hale gelmişse, yani iki tane kip eki almışsa orada bizim e, ek eylem burada kullanılmıştır dememiz gerekiyor. Şimdi bakalım. Ek eylem dediğimiz gibi basit çekimli fiillere hangi eklerle geliyor? İdi, imiş, ise ekleriyle gelerek onları ondan sonra birleşik çekimli fiil hale getiriyor. Hatırlayın, isimlere hangi eklerle geliyordu? İdi, imiş, ise, dır eki. Dır eki burada gelmiyor. Dır eki fiillerde kullanılabilir. O başka bir şey ama e, birleşik çekimli fiil yapmaz. Basit çekimli fiilleri aynı şekilde devam ettirir. Yani dır ekinin e, birleşik çekimli fiil yapma görevi yoktur. Diğerlerinde idi, imiş, ise dediğimiz e, eklerle e, biz bir fiili birleşik çekimli fiil hale getirebiliriz. Zaten e, idiye görülen geçmiş zaman imişe, miş, zaten bu başlardaki i'ler düşer. Mişe öğrenilen geçmiş zaman e, iseye de yani s'ye de şart e, kip olduğunu, e, şart kip olduğunu siz de biliyorsunuz. Şimdi onlardaki çekimine bir bakalım. E, ek eylemin görülen geçmiş zamandaki çekimi arkadaşlar, işte biliyorsunuz ki di eki, örneklerini ben yazdım. E, gelmişti dediğim zaman bakın. Gelmek fiil kökü. Miş nedir bizim için? Öğrenilen geçmiş zaman. Bu birinci kip değil mi? Birinci kip olarak burada miş kullanılmış. Bakın mişti derken buradaki t nedir? Görülen geçmiş zaman eki. İşte basit çekimken, yani bir tane kip eki almışken ikinci bir kip ekini gördüğümüz yer bizim için ek eylemdir. Yani biz buna e, görülen geçmiş zaman demeyeceğiz. Biz buna ne diyeceğiz? Ek fiil diyeceğiz. Diğer adıyla ek eylem diyeceğiz. Aynı zamanda bu bizim için birleşik çekimli bir fiildir. Çünkü iki tane kip eki vardır. O ikinci kipe biz ek fiil diyeceğiz. Ve ek eylem burada fiillere gelme görevinde kullanılmıştır. Mesela bunun soruları da var. İşte aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Farklı bir görevi ne olabilir? Dört tanesi isimle gelmiştir, bir tanesi fiile gelir. Fiile hangi şekilde gelir? İşte iki tane kip eki üzerinden gelebilir. O ikinci kipe de dediğimiz gibi ek fiil diyeceğiz. Mesela ne oldu? Geliyordu Oldu değil mi? Gelmek kök, yor şimdiki zaman eki nedir buradaki du'ya ne diyeceğiz? Görülen geçmiş zaman demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Ek eylem diyeceğiz. Ek fiil diyeceğiz. Bunlar okunuşları zaten var. Onlarla da ilgili bilgi vereceğim. Ama önce hani iki kip olarak görün diye ifade ettim. Gelmek kök, bakın gelir nedir? Geniş zaman eki. Di'yi gördük yine değil mi? Bakın D'deki kullanımı bu. Yine bu ikinci biz ek fiil diyeceğiz. Gelecek derken gelmek kök, ecek eki gelecek zaman eki. T yine bizim için ek eylem. Çünkü birinci kip bu, ikinci kip olarak burası bizim için ek fiil oldu. Gelseydi derken gelmek fiil kökü, S şart diyeceğiz, Y kaynaştırma, buradaki D'ye biz yine ek fiil diyeceğiz. Ek fiilin e, şartlı görevi olarak karşımıza çıkacak. Yine sadece şunu düşünmeyin. Ek fiil sadece haber zaman kiplerine gelmez. Dilek tasarı kiplerine de gelebilir. Gelmeli derken bakın gelmek fiil kökü, meli gereklilik gibi, D yine bizim için ek eylemdir. Gelmek köktür yine geleydi dedi değil mi? Şuradaki E'ye biz istek diyeceğiz. Y kaynaştırma, D yine ek fiil eki olarak ifade edeceğiz. Evet, şimdi bu not önemli. Notta şunu dedik. Dedik ki e, görülen geçmiş zamanla ilgili. E, bir fiilde görülen geçmiş zaman eki birinci kip olarak kullanılırsa kendi adıyla ifade edilecek. İkinci kip eki olarak kullanılırsa biz ona ek fiilin hikayesi olarak ifade edeceğiz. Bir daha söylüyorum. Birleşik çekimli fiillerde ya da fark etmez tek fiil olarak da olabilir. Di ekini gördünüz. Di görülen geçmiş zaman eki. Mesela geldi olsun. Geldiği ne diyeceğim? Gelmek fiil kökü. Di nedir benim için? Görülen geçmiş zaman eki. Peki bu fiil nasıl bir fiildir? Basit çekimli bir fiildir. Şöyle kısaltayım. Peki buradaki diye ben dediğim gibi adı üzerinde nedir? Görülen geçmiş zaman diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim. Yani burada bir ek eylem aramayacağım. Diyelim ki bu evet, nerede var? Ha. Mesela kazanmalıydı mesela. Kazanmak nedir bizim için? Kazanmak fiil köküdür. Kazanmalı. Malı meli nedir? Gereklilik kipi değil mi? Bakın birinci kip burada bu. İkinci kip ne burada? D eki değil mi? Kazanmalıydı. Ben D'ye ne diyeceğim? Gerekliliğin birincisi. Çünkü bak kendi adıyla ifade ediliyor. Birinci kipte yani birleşik çekimli fiillerde e, birinci kip her zaman kendi ifadesindedir. İkinci kip zaten bu ikinci kipe gelen üç tane kip var. Bir görülen geçmiş zaman ikinci kip olarak gelebilir. Öğrenilen geçmiş zaman ikinci kip olarak gelebilir. Bir de şart gelebilir. Zaten başka türlü ikinci kipte başka bir kip ekini göremezsiniz. Eğer bizim görülen geçmiş zamanımız fiilde ikinci kipe ikinci kip eki olarak kullanılırsa bu ikinci kipi biz ek fiil olduğunu bileceğiz. Biz bunu okurken de gerekliliğin Hikayesi diye okuyacağız arkadaşlar. Ve bu isimler özel, özellikle soruluyor, bu isimler aklınızda tutun. Yani kazanmış diye bakın, kazanmak nedir? Fiil köküdür. Aynı fiil üzerinden vermişiz. Kazanmış derken kazanmak fiil köküdür. Mış eki nedir bizim için? Bakın birinci kipte kullanılırsa kendi adı dedik değil mi? Öğrenilen geçmiş zamanın ne diyeceğiz? Hikayesi diyeceğiz. İkinci kipte bakın kullanılmış. Ee, aynı şekilde öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi diye. Kazansaydı yine bakın kazanmak fiil köküdür. Kazansa nedir? Şart ekidir değil mi? Kazansaydı derken buradaki d'ye ben görülen geçmiş zaman ne diyeceğim? Yine hikaye diyeceğim. Çünkü ikinci kip olarak kullanılmış. Ee, nedir? Nedir? Şartın hikayesi. Kazanmak şartının hikayesi. Ve biz burada ek eylem, ek fiil kullanılmıştır diyeceğiz. İkinci fiilin ek eylemi olarak ifade edeceğiz ama d eki ikinci kipte kullanılırsa onun adı artık hikaye oluyor. Bunu aklınızda tutmanız gerekiyor. Evet, sorularda özellikle geliyor, yani kafanız karışmasın arkadaşlar. Gelelim e, öğrenilen geçmiş zamanda ek fiil nasıl çekimleniyor? Öğrenilen geçmiş zaman ekinin biliyorsunuz ki eki nedir? Mış ya da mişli geçmiş zamanda da ifade edilebilir, fark etmez. Mış miş muş muş şeklinde biliyorsunuz ki çekimlenebiliyor. Öğrenilen geçmiş zamanda arkadaşlar aynı şekilde, yani bakacaksınız fiilde birinci kip olarak kullanıldıysa kendi adıyla ifade edilecek. İkinci kip eki olarak kullanılırsa biz onu orada rivayet, rivayet ifadesinde e, isimlendireceğiz. Şimdi aramışmış. Bakın çekimlenişi bu. Aramak fiil kökü. Aramış ne diyeceğiz biz buna? Öğrenilen geçmiş zaman diyeceğiz. E, mışa ne diyeceğiz ikinci mışa? Buradaki mış bizim için artık ek fiil oldu. Yani bunun adı ne oldu? Rivayet oldu. Yani o, söylerken de hatta şöyle bir uzun uzun yazayım bir kere. Öğrenilen tahtada öğrenilen geçmiş zamanın ne diyeceğiz? Rivayeti diyeceğiz. Her zaman o ikinci kipte kullanılırsa adı rivayet olur. Peki diyebilirsiniz ki ya aramışmış sanki çok bir e, kullanımı yokmuş gibi de durabilir ama sanki burada kabul etmeme anlamını veren fiillerde bu şekilde kullanırız arkadaşlar. Hani yok gelmişmiş, yok aramışmış şeklinde bir yani e, yapılan eylemi beğenmeme durumunda kullanırız. Yani bu kullanımda söz konusu. E, bu yüzden de hani e, iki mışmış yan yana gelebilir. Birinci olarak birinci kip eki olarak kullanılırsa kendi adı dedik. İkinci kip olarak kullanılırsa artık ona da rivayettir. Bu ikinciye biz ek fiil diyeceğiz. Arıyormuş. Yine bakın aramak değil mi? Fiil köküdür. Yor şimdiki zaman eki mış var. O zaman ne diyeceğiz? Şimdiki zamanın rivayeti diyeceğiz. Bu ikincisi yine ek fiil. Arayacakmış. Aramak fiil kökü. Y kaynaştırma acak gelecek zaman eki. Gelecek zaman nedir arkadaşlar? Rivayeti. Ararmış. Aramak kök. R kaynaştırma. Pardon. R geniş zaman.
Aramış derken geniş zamanın yine rivayeti. Bunlar haber kipleriydi. Şimdi e, dilek tasarı kiplerinden ikisine çekimleniyor. Biliyorsunuz zaten emir kipinin bir e, kullanımı yok. E, eki yok. Aramak fiil köküdür. Malı gereklilik kipidir. Y kaynaştırmadamış. Ne diyeceğiz o zaman? Gerekliliğin rivayeti. Arasa fiil kökü değil mi? Arasaymış. Şart var. Y kaynaştırma var. Yine öğrenilen geçmiş zaman aslında ama ikinci kip olarak kullanılırsa ne diyeceğiz bunun? Şartın yine e, rivayeti ifadesinde bunları okuyacağız. Aynı notu ben e, bunun için de yazmıştım. Yine söyleyelim. Öğrenilen geçmiş zaman eki mış birleşik çekimli fiillerde birinci kip e, olarak kullanılırsa kendi adıyla, ikinci kip eki olarak kullanılırsa onun adı artık rivayettir. Bu üç örneğe bakalım. Bakacakmış, bakmak kök, acak varmış var. Ne diyeceğiz o zaman? Gelecek zamanın rivayeti. Bakmalıymış gerekliliğin, gerekliliğin rivayeti, bakıyormuş şimdiki zamanın rivayeti şeklinde. Evet. Gelelim üçüncü ek fiilin, yani son olan, yani başka ek fiil dediğimiz gibi fiilleri üç zamanda geliyordu. Ee, öğrenilen, öğrenilen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman ve şarttı. Evet, şimdi okumuşsa bakalım. Bakın burada da bakın ne oldu? Şart eki ikinci kip olarak kullanılabildi. Ona o zaman ben burada artık ne diyeceğim? Buna ek fiil diyeceğim. Yani e, biliyorsunuz ki diğerlerinde e, görülen geçmiş zamanda hikaye adını aldı. İkinci kip öğrenilen geçmiş zamanda rivayet adını aldı ama şartta böyle bir özellik yok. E, okumuşsa dedi, bakın ne oldu? Öğrenilen geçmiş zaman, bakın bu birinci kip olarak kullanıldığı için bunun adı artık öğrenilen, öğrenilen geçmiş zaman. Öğrenilen geçmiş zamanı şartı diye ifade edeceğiz. Yani kendi adıyla devam ediyor. Okuduysa nedir? Okumak köktür. Okudu, gör, e, görülen geçmiş zaman eki değil mi? Y e, kaynaştırma S e, şart eki. O zaman görülen geçmiş zamanın şartı oku, okuyorsa okumak yine kök. Y kaynaştırma, pardon yor, e, şimdiki zaman eki S yine şart eki, şimdiki zamanı şartı, okursa okumak kök, burada R geniş zaman, geniş zamanı şartı, okuyacaksa okumak kök, Y kaynaştırma gelecek zaman şart eki var, gelecek zamanı şartı şeklinde. Bir de e, şey de var, gereklilik de var yine, okumalıysa gerekliliğin şartı. Arkadaşlar bunları özellikle söylüyorum, dediğim gibi bunları sorularda işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerekliliğin şartı kullanılmıştır derse aklınıza hemen Melisa ifadesinde e, kafanızda bence hani bunu şeye gerek yok yani, hani ekli kip eklerini biliyorsanız kip eki ikinci kip eki olarak kullanılırsa zaten hikaye ve rivayet dediğimiz gibi o isimleri bilmeniz gerekiyor. Yani eke ek fiilde burada fiillerde yani gerçekten kolay yani bir fiilde iki tane kip eki varsa ikinci kipe ek fiil diyeceksiniz. Fakat maalesef bizim öğrencilerimiz bu ek fiili bulmakta zorlanıyorlar. Yani ek fiil isimlere gel gelirse e, hangi eklerle geliyor? İdi, imiş, isedir ekleriyle gelecek, onları yüklem yapacak.
İdi eki görülen geçmiş zamanı karşılar. Mesela ek eylem isimlere görülen geçmiş zamanla gelebilir. Ama oradaki ekin adı görülen geçmiş zaman olmayacak. Ek eylem diyeceğiz yine orada biz ona. Ya da e, mesela güzelmiş olsun mesela. Güzel kelimesi nedir? Köktür. Miş ekine ne diyeceksiniz? E, zaman eki demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Çünkü güzel kelimesi isimse biliyorsunuz ki kim ekleri neye gelir? Sadece fiillere gelir. E, miş eki isimde ne yapacaksınız siz ona? Ek fiil diyeceksiniz. Ve ek fiilin öğrenilen geçmiş zamandaki çekimi şeklinde ifade edeceksiniz. İşte ya da güzeldir de dese mesela dir eki bildirme ekidir ve geniş zaman anlamını ifade eder. İster kullanılır ister kullanılmaz hiç fark etmez. Dir eki e, isimlere de gelebilir, fiillere de gelebilir. O haliyle ek, ek fiildir. Yine ek fiil haliyle yine fiillere gelebilir. Fakat işte burada bunu demek gerekiyor. E, mesela örnek verelim. Evet, o nedir? O evden çoktan çıkmıştır diye. Hadi bakalım. Şimdi bunun köküne baktığımız zaman çıkmak bir fiil köküdür. Bana eğer ek fiil sorarlarsa tamam, evet çıkmak fiil kökü. Mış eki nedir benim için? Öğrenilen geçmiş zaman eki. Tır eki nedir benim için? Bildirme ek fiildir değil mi? Burada bir kesinlik anlamı kattı. Ek fiil. Şimdi buraya baktığınız zaman peki bu birleşik çekimli midir? Ya da birleşik zamanlı bir fiil haline mi gelmiştir? Hayır. Buraya baktığımız zaman ek fiil vardır ama ek fiil burada ondan sonra bu e, fiili birleşik çekimli fiil yapmamıştır. O zaman eğer sorulursa bu fiil bizim için basit çekimli fiildir. Çünkü arkadaşlar yine söylüyorum. Ek fiil isim, e, fiillere üç zamanla geliyor. Ya idiyle geliyor, ya iseyle geliyor ya da mişle geliyor. Yani bunların dışındaki hemen dır eki evet isimlerde var. İsimlerde dır ekini görüyoruz. İşte ne diyelim ev, e, benim kalemim vardır olsun mesela. Var isim köküdür. Dır eki benim için ek eylemdir. Ek eylem burada isimlere gelmiştir. Vardır diyebilirim. Ve e, burada isimlere gelme görevinde kullanılmıştır diyebilirim. Ama ne diyelim? Eee ulaşmıştır olsun mesela, ne diyelim, o postası ona ulaşmıştır olsun. Ulaşmak fiil köküdür. Mış eki öğrenen geçmiş zaman eki de tır eki bizim için ek fiildir. Peki bu bizim için nasıl bir fiildir? Basit çekimli bir fiildir. Birleşik çekimli fiil değildir. Dediğimiz gibi çünkü üç zamanda ek fiil geliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi size bir soru hazırladım. Bu soru ödüllü sorumuz değil. Sakın onu da karıştırmayın. Ödüllü sorumuzun başına ödüllü soru diye yazıyoruz özellikle. Ve mümkünse ödüllü soruları konuyu dinledikten sonra çözerseniz daha doğru, daha rahat cevaplarsınız.
E, birçoğunuz da e, doğru yapmış ama bazı arkadaşlarımız da bunu gözden kaçırmış. Özellikle e, ödüllü sorularımda e, bu ipucu olsun size, anlatmadığım bir şey, o derste anlatmadığım bir şey sormuyorum. Şimdi normal e, pekiştirmesi adına hazırladığım soruma bak, sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi şimdiki zamanın rivayeti biçimindedir diyor. A. Bu evi uzun zaman önce almışlarmış. Bakın almak fiil kökü biliyorsunuz ki almışlar. Bakın kip, kip ekidir. Birinci kip eki olarak kullanıldıysa bunun adı neydi? Öğrenilen geçmiş zaman ekiydi. Lar eki var. Almışlarmış. Kim? Onlar diyorum. Onlar da üçüncü e, çoğul şahıs eki almışlarmış. Bakın ikinci kip eki olarak karşımıza çıktı yine. O zaman <coughs> ben buna ne diyeceğim? E, rivayet ifadesinde kullanacağım. Okurken de öğrenilen geçmiş zamanı rivayet edeceğim. Benden şimdiki zamanı rivayet istenmişti. Geçen, gelecek yıl ailecek sinemaya gidip e, pardon, geçen yıl ailecek sinemaya gidiyorduk. Gitmek fiil köküdür. Yor şimdiki zaman eki görüyorsunuz. Şimdiki zaman. Du eki bizim için görülen geçmiş zamandır tabii ki ikinci kipte ama buna ne diyorduk biz buna? Artık buna e, hikaye ifadesinde söylüyorduk. Kim dediğim zaman biz. Yani okurken de biz bunu şimdiki zaman hikayesi diye okuyoruz. Üçüncü C şıkkımız senin gelmeni bekliyorlar. Beklemek yine bakın fiil kökü. Bekliyor şimdiki zaman eki. Lar kim? Onlar. Burada başka bir kip de yok. Bunu da görmek gerekiyor. Onu yıllar önce görmüştük derken görmek fiil kökü müş nedir? Öğrenilen geçmiş zaman eki. Bakın ikinci kip tü eki değil mi? Tü eki bizim için artık burada adını hikaye diye ifade edeceğiz. Yani biz bunu okurken de öğrenilen geçmiş zaman hikayesi diyeceğiz. E'ye baktığımız zaman dediklerini dinliyormuş. Dinlemek yine bakın fiil köküdür. Yor şimdiki zaman ekidir. Şimdiki zaman. Bu şekilde bizim için artık burada rivayet adını aldı. Sorumuzda zaten ne diyordu? Şimdiki zamanı rivayeti diyordu. E şıkkımızda arkadaşlar şimdiki zamanı rivayeti var. Bu şekilde e, eleyerek yaparsanız daha iyi anlarsınız. Evet, şimdi geldik ödüllü sorumuza. Ödüllü sorumuz arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Bir daha okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş bir fiil vardır diyor. Bakın ben yine okuyayım şıkları daha net görmeniz adına. A. Ömer kahvaltı yapmıyormuş. B. Kardeşim yanıma gelecekti. C. Bugün hava çok güzeldi. D. Annesi eve gelmiş olmalıydı. E. Elindeki çizgi romanı okuyordu. Sorumuz yine şimdiki zaman hikayesiyle çekimlenmiştir diyor. Arkadaşlar sizlere kolay gelsin. Ee, iyi günler.